Dervişin Duası. Allah'ım, yüceler yücesi Allah'ım, kendisiyle düğümleri çözeceğin, kederleri gidereceğin, tasa, gam ve hüzün sebeplerini yok edeceğin ve talepleri gerçekleştireceğin bir salat ile Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salat eyle. Allah'ım, rahmetini benden uzaklaştıracak, gazabını bana yakınlaştıracak, ikramlarından beni mahrum bırakacak veya nimetlerinle arama perde olacak bütün günahlarımdan tevbe ediyorum. Beni affeyle. Allah'ım, benim velim, yardımcım, kefilim, vekilim ve her türlü ihtiyacıma yetenim sen ol. Beni acılarımla baş başa bırakma. Beni başkalarından gelecek lütuflara mecbur bırakma ne olur. Kalbimi ilahi huzurla doldur ve dünyanın musibetlerini gözümde bir hiç seviyesine düşürecek kadar imanımı arttır. Yıkılıp yok olması mümkün olmayan desteğinle beni de koruyup kolla, hazinelerinden bir şey eksiltmeyen mağfiretinden bana da lütfeyle. Ey benim yüce Rabbim! Sen benim tek sığınağımsın. Ne olur dileklerimi geri çevirme ve beni hicranımla, bir hiç hükmünde olan kuvvetimle baş başa bırakma. Hüzünlerimin teker teker dağılıp gideceği, bütün hastalıklarımdan şifa bulacağım anları gözlüyorum. İniltiler içinde huzuruna gelmiş bir garip yolcuyum, bir zavallıyım. Benim yaralarımı senden başka kim sarabilir? Allah'ım, ne bir saat, ne de bir an, ne de göz açıp kapayıncaya kadar yardımını üzerimden eksik etme. Çıkmaza girmiş işlerime birbirinden güzel çıkış yolları ihsan eyle. Allah'ım, bana kapıma gelen yoksulları eli boş göndermememi emir buyurdun. Ben de senin kapında el açmış bekleyen bir dilenciyim. Bana fakirlere sahip çıkmamı ferman buyurdun. Ben de senin fakirinim. Her halimle sana muhtacım. Köleleri azat etmemi emrettin. Ben de senin kölenim. Beni bu musibetlerden azat eyle. Bana zulmedenleri affetmemi istedin. Ben de nefsime zulmettim. O halde bana merhametinle muamelede bulun ve beni affet ne olur. Allah'ım, yalnız sana sığındım. Bir tek sana iltica ettim. Hakkında biz senin sadrına inşirah vermedik mi buyurduğun Peygamber Efendimizin aşkına, onun sallallahu aleyhi ve sellem göğsünü genişlettiğin gibi benimkini de genişlet. Onun sallallahu aleyhi ve sellem işlerini kolaylaştırdığın gibi benim işlerimi de kolaylaştır.
Ben zaaflarımın esiri olarak seni unutursam, ne olur sen bana unutma muamelesi yapma. Seni en güzel andığım zamanlarda nasıl anıyorsan beni, unuttuğum zamanlarda da öyle an. Sana itaat ettiğimde bana nasıl merhamet ediyorsan, isyanda bulunduğunda da öyle merhamet et. Allah'ım, ben yokken ve varlığın ne demek olduğunu bilmezken, var olmaya ihtiyacım da söz konusu değilken, lütfedip beni var ettin. Şimdi yardım, lütuf ve ihsanına ihtiyacım olduğu bir zamanda beni lütfundan mahrum mu bırakacaksın? Haşa ya Rabbi, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Dilimin acılarıma tercüman olamayışını sana şikayet ediyorum. Kapını döven herkese lebbeyk kulum buyur diyorsun. Bana da lebbeyk de ya Rabbi. Sıkıntıların senden uzaklaştırdığı değil, sana yakınlaştırdığı kullarından eyle beni. Kainatın düzenini muhafaza ettiğin Hafiz isminle beni de koru. Ey yarattıklarını halden hale çeviren Allah'ım! Halimi en güzel hale çevir. Allah'ım, sen beni yaratırken sana yardım eden bir başkası yoktu ki ben şimdi onu şerik kabul edip ondan yardım dileyeyim. Eğer dualarımı kabul etmezsen senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Senden başka Rab yok ki onun dergahına gideyim. Ey Rabbim! Beni cezalandırmak senin hudutsuz hazinelerine bir şey katacak değildir. Ancak beni affedişin bana çok şey katacaktır. Allah'ım, rahmetinden ümit kesmeme izin verme. Beni dergahından eli boş döndürme. Ey verdiği hükmü değiştirecek veya iptal edecek hiç kimse ve hiçbir makam bulunmayan! Ey olmasını istediği bir şeyi geri çevirecek bir başka güç bulunmayan Allah'ım! Bana öylesine yardım et ki senden başka hiçbir varlığın yardımına ihtiyaç duymayayım. Üzerimde bağışlamadığım bir günah, feraha kavuşturmadığım bir gam ve tasa, ödemeye muvafık kılmadığım bir borç, dünya ve ahiret ihtiyaçlarımdan gidermediğin herhangi bir şey bırakma. İnsi ve cinni bütün şeytanlardan, bana zarar verebilecek her varlıktan ve bilhassa kem nazarlardan senin eksiksiz kelimelerine, sonsuz ilmine ve kudretine sığınıyorum. Amin. Bizden hüznü gideren Allah'a hamdolsun. Fatır Suresi 34. Ayet.